Çok yoruldum ya. Üf, sonunda geldim okula da be. Üf, bu okulda gelmeyi hiç sevmiyorum ya. Üf, o gıcık kızlar var. E, Ela var. Sonracığıma şey var. Üf ya ama nefret ediyorum onlardan ya. Gülse'den, Buse'den, Ela'dan üf nefret ediyorum. Bir türlü kurtulamıyorum onlardan. Bugün bir plan yapayım da onlardan kurtulayım. Bakalım buralardalar. Hmm, onlar zaten bu saatte okula gelmiyorlar. Onlar biraz geç geliyorlar. <laughs> Hocalar inşallah geç gelirler veya hiç gelmezler. Eğer geç gelirlerse hocalar ona kızar. <laughs> Benim bir planım var. Onlara ben günlerini göstereceğim. Of çok sıkıldım ama ya. Üf, tek kalmak da çok sıkıcı. Üf, ne yapacağım ben ya? Ah kafamı vurdum ya. Üf, tabii çok çok para veriyoruz. Okulu yaptıkları hale bak. O kadar para veriyoruz biz ya. Bok gibi olmuş. Neyse. Üf, oturayım ben de ne yapayım ya. Of oturayım şuraya. Heh. Ay ya da yok ya ben oturmayacağım, dayanamayacağım. Ne yapacağım ya, onları mı bekleyeyim ya? Gıcıklık mı yapsam? Bir planım var ama aklımda. Aha aklıma bir şey geldi benim. Ben bunları iftira atayım. Sınav kağıtlarını falan. Sınav olacaktık biz bugün, evet ya unutmuşum. Aa, müdürün odasında sınav kağıdı falan vardır belki. Bir bakarım, alırım falan, üstüne atarım. Çok güzel olur. Ay. Sınava da hiç çalışmadım ki. Bunlar çalışmış mı bir sorarım. Sana ne falan derler ama ya. Derler mi acaba? Üf, çalıştılarsa da e, kendi aralarında konuşurlarken bakınırım ben yani. Duyarım. Öyle yani. Şimdi o zaman ben oturayım şurada bekleyeyim bunların gelmesini. <laughs> Çalıştılarsa da ben de en çok çalışanın kağıdına e, kendi ismimi yazarım. Kendi ismini silerim. Benim kağıdıma da onun ismini yazarım. <laughs> Çok da iyi olur valla. Ay çok akıllıyım ya. Çok zekiyim ya. Üf, kimse benim gibi olamaz. <laughs> Ay çok da güzelim ya. Bence Ela beni kıskanıyor falan. <laughs> Neyse. Ben zaten çok güzelim. <laughs> Gıcıklar. Demek öyle ha? Ay sanki çok zekisin ya. <laughs> Şimdi ben bunları duydum ya. Hemen bunları videoya da çektim. Ben gideyim de bunu tehdit falan edeyim. Bize bulaşmaması karşılığında. Yoksa hocalara müdüre gösteririm. Yapmasaymış, etmeseymiş. Beni ilgilendirmiyor. Bunları yapmasaymış. Çok gıcık ya. Hala da vazgeçmemiş. Belli ki bizi rahat bırakmayacak böyle kolay kolay. Gıcık. Nefret ediyorum bundan ya. Of.
Ay çok yoruldum ya. Bir an önce okula geleyim. Ela ne yapıyorsun? Ay seni gördüm ya çok mutlu oldum. Gülse geldi mi okula? Hı hı geldik. Ay, ay, Gülse mi? Ay yok Gülse gelmedi. Pardon karıştırdım. Bak sana ne anlatacağım. Ne anlatacaksın Ela? Yoksa aklına bir şey mi geldi? Şey, sen nereden biliyorsun? Tahmin ettim. Ha, tamam. Şey, ben de sana diyecektim ki Buse şey Azra var ya Azra. Sınav son, sınav kağıtlarını alıp bizim üstümüze iftira atacakmış. Ayrıca en çok kim çalışıyormuşsa onun ismini e, kendisiyle değiştirecekmiş. Mesela sen çok çalıştın ya sınava. Evet, çok çalıştım. Diyelim ki yani çalışmışsın da zaten. İşte ee, o, o zaman senin sınav kağıdındaki ismini <coughs> silip kendi ismini yazacakmış. Senin ismini de kendi ismini yazacakmış. Ne? Bunu nasıl yapar? Bu kadar da kötü olamaz ki bir insan. Of, inanmıyorum Azra'ya. Hmm, ben de inanamıyorum. Gülse gelsin onu da anlatalım. Of tamam hadi Gülse gelsin hemen apar topar ona haber verelim. Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Geldim ben de. Şey e, ne yapıyorsunuz böyle? Kalabalıksınız da böyle. Oturuyorsunuz, ay oturuyorsunuz diyorum ya, muhabbet ediyorsunuz. Ne konuşuyorsunuz bakalım bana da söyleyin. Biraz gergin gibisiniz. Evet evet biz de seni bekliyorduk. Evet biz de seni bekliyorduk Gülse. Hemen anlatalım sana. E, hadi anlatın o zaman kızlar. Hadi bekliyorum. Ne söyleyeceksiniz ki? Bir şey mi oldu yoksa? Evet büyük bir şey oldu hatta. Olacak hatta. Bunu engellememiz gerekiyor. Bu arada ben bu bunu da kayda aldım. Telefonumda kayda aldım. Gerçekten mi? E hadi kızlar bana da anlatın da ben de anlayayım. Of uzun hikaye ya. Hemen anlatayım ben sana. Şimdi bu Azra var ya, sınav, sınav sonuçlarını müdürün odasından alacakmış. E sonra ne? E, sonra bir dinle dur bir. Ondan sonra şey yaparsın. Bekle bir anlatayım. Tamam anlat hadi hadi hadi. Ders başlayacak diye korkuyorum. Sınav olacağız. İşte şey e, o da sınav notlarına e, şey e, bakacakmış. Bir de bizim üstümüze iftira olarak atacakmış. Çalacakmış onları, bizim üstümüze atacakmış. Ayrıca en çok aramızda kim çalıştıysa onun kağıdını değiştirecek. Kendi ismini yazacak. Kendi çalışmadığı için kendi ismini de mesela örnek vereyim senin ismini yazacak kendi kağıdına.
Senin ismini de kendine yazacakmış kağıtta şeyle. Ne? İnanmıyorum. Bunu hemen söylemeliyiz. İşte benim bir planım var. Bunu ona tehdit edebiliriz. Yani kusura bakmasın ama tehdite çok bir alakası yok. Ama benzer şeyler. Yani bunu yapmasına hakkı yok. Yani şantaj gibi bir şey. Neyse. Ee, gü, gü, e, ay pardon. E, Ela emin misin? Evet eminim. Bence hemen söyleyelim ya. Olmaz. Bunu çok iyi bir e, şeyle kullanırsak daha mantıklı olur. Sen bilirsin. O zaman hemen yanına gidelim. Tamam. Ben gidiyorum. Siz de arkamdan gelin. Siz dinlerseniz eğer bir şey yaparsa falan. Tamam. Ay kafam. Ay kolum yani. Biz de dinleyelim. Tamam sessiz ol. Oturuyordu burada. E şurada saklanalım. Gel Buse Buse sen burada dur. Ben de en arkada kalayım. Aa Azra sen burada mıydın? Ee, şey bu söylediklerimi kayda mı aldın? <laughs> Yani e, sen nereden biliyorsun bunu? Az önce aşağı katta bunları kayda aldım falan dediğini duydum. Ne yani? Sen bizi mi dinledin? Sen bunu Azra, Azra sen bunu bu Selere söylediğimi de mi gördün? Gülselere de. Ee, şey bunu yeni öğrendim. <laughs> Salak ya bunu da söyledi. Ama yani üzgünüm. <laughs> Üzgün müsün? Tahmin ettiğin gibi eğer bize uzak durursan bunu müdüre, öğretmenlere göstermem. Ama eğer devam edersen hem gösteririm. Sen onu ayır, boş ver. Her neyse. Bizden uzak duracaksın. Özellikle Buse'den ve Gülse'den. Tamam mı? Bu arada Buse'nin ayağını düşürdüğünü unutmadım. Bunu bilerek mi yaptım bilmiyorum. Bu yüzden senden nefret ediyorum. Görüşürüz. Hatta görüşmeyiz. İnşallah. Amin. Kızlar ben konuştum onunla. Ne dedi ne dedi? Dinlediniz zaten. Hayır hayır ben tam duyamadım. En arkada durdum ya. Buse sen duydun mu? Duydum duydum. Ben sana anlatırım Gülse. Çok da bir şey dememiş. Korkmuş falan. Evet evet korktu zaten. Neyse geçin.
Hadi gidelim. Kızlar, aa, bu arada kantine gidelim ya. Niye aşağıya indim ki? Sonra ben dolabımı falan düzenleyeceğim. Tamam. Nem nem. Ben elma yiyeceğim kızlar. Tamam. Kızlar siz oturun. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Tamam tamam, çabuk ol ama. Tamam. Ah, tuvalete gireyim şöyle. Şu kızlar da görmeden. Madem lavaboya girdim, lavaboda kalmaya ne dersin? Aa, dur şuraya kilitlemeden önce şuraya kilitleyeyim. Burada mı acaba? Ses yok. E, dolu. Sen misin Gülse? Buse siz misiniz? E, e. He. Sonsuza kadar burada kalmayı ister miydin? Hadi görüşmek üzere. Hoppala. <laughs> Şuranın kapısını kilitleyeyim de. Oh sonunda kurtuldum mu kızlar da kilitledim. Hemen şuradan uzak durayım. Sevincimi de burada paylaşayım da anlamasınlar. Oley ya, kurtuldum kızlar da sonunda ya, çok mutluyum. Oley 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 oley. Sonunda kurtuldum bu Ela'dan. Nefret ediyorum ya, her şeyde o duyuyor ya. Nereden öğrendi ki bunları? Kızlara da anlatmış ya. Neyse inşallah kızlar da orada fark etmez. Amin. Sonsuza kadar orada kalsın. Amin. Ay haklı haksız mıyım ama ya? Çok gıcık değil mi yani? Neyse. İyi oldu ona. Çok da iyi oldu. Buse, Ela hala gelmedi ya. Ben bir lavaboya gideyim de şuna bir bakayım. Ne yapıyor? Hala gelmedi Ela ya. Tamam tamam. Bak eğer bir şey olduysa bana da haber ver ha. Tamam tamam, haber veririm Buse. Ay hadi bakalım. Aa, kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Orada biri mi var? Orada biri mi var? Gülse sen misin? Yardım et. Gülse. Buse, Buse koş. Buse, Buse. İnanmıyorum. Buse koş. E- Ela'yı kilitlemişler. Sanırım Ela orada kaldı. Bir şey olmuş. Kesin Azra yapmıştır bunu. Açılmıyor kapı. Olmuyor. Ben Ela'ya dedim. Hemen söyleme şey yapmasını istedim. Sen de söyledin ama dinlemedi ya. Of dinlemedi. Dinlemedi beni seni ya. Of. Ne? Gel koş. Tamam geliyorum. Geldim. Ne oldu? Kapıda mı kalmış? Evet evet Buse.
Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız bölümün yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hem abone olursanız bildirimleri de açarsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşürüz.